Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde ise yine bir elmas harcamayla karşınızdayız. Arkadaşlar şu anda 7400'e yakın bir elmasımız var. Ve bugün sizlerle beraber Evo Chrome Sonic'i 7 seviye yükseltip ifademizi alacağız. Onun haricinde ise şu Micho'muzun giriş animasyonu geldi. Zaten sizlere bahsetmiştim. O giriş animasyonumuz da geldi arkadaşlar. Ve onun haricinde de şu boya pesimizi 100 seviyeye kadar yükselttim. Boya pesimizi de sizlerle beraber toplayacağız. Evet, ilk öncelikle hemen şöyle bir boya pese girelim arkadaşlar. Zaten şu anda 101 seviye yaptım. Sizlerle beraber tümünü al dediğimizde evet, erkek kıyafetimizi aldık. İfademiz burada. 10 tane siliküp parçası, buna 48 parçamız etti. Yine şuraya diğer ödüllere bakacak olursak eğer içerisinde 1600 para almışız. Tava desenimiz, el bombamız, sırt çantamız, buz sandığı gibi birbirinden farklı ödüllerimizi almışız. Evet, hemen şöyle kasadan kısaca bakalım arkadaşlar eşyalarımıza. Zaten ilk öncelikle bu erkek setimiz. Kuşanmayacağım hiç. İfade tarafında evet böyle bir ifademiz. Bununla beraber 141 tane ifade yaptı. Koleksiyon tarafında bu tarzda bir sırt çantamız. Yine bakacak olursak eğer burada da silah kutularımız var. Bir arkadaşlar biliyorsunuz buna beraber bir tane de yakın mesafe silahı geldi. Ve yakın mesafe silahı olaraktan da bu tarzda bir tavamız, bir de bu şekilde bir el bombamız. Buna beraber 80 tane de el bombası yaptı. Güzel. Evet, her neyse şimdi gelelim tekrardan buraya. Şimdi arkadaşlar buraya ne kadar elmas harcayabiliriz? Şöyle bir bakalım, şansımızı deneyeceğiz çünkü. Yani buraya bir 199'a kadar belki basarım ya. Şu bende mevcut olan eşyaları çıkartayım. Şöyle 9 elmasla çevirimize başlayalım. Silah kutusu verdi. Tamam. Moral bozmaya gerek yok. İfadeyi ver. Ya gök tasması falan verecek zannettim de bir an. Ama bunda boş. Buna verir mi? Ya harbiden şu... Ya bu tarz etkinliklerde biraz şanslı çıkayım artık.
Şansı çıkayım dedikten sonra uçan motoru verdi ya. Uçan motoru aldık. Dur. Hemen şöyle bir kasadan bakmak istiyorum ona. Koleksiyondan. Evet. Normalde Pegasus'u kuşanıyorum. Şimdi bir de bunu aldık. Miço gemisi. Ama tabii ben yine Pegasus'u kuşanacağım. Yani Pegasus benim için ayrıdır arkadaşlar yani. Yani tamam, oyunu ilk uçan motorlar uçsunlar olabilir ama benim ilk güzel güzel görünümde aldığım uçan motor bu olduğu için ben her zaman Pegasus'u tercih ederim. Evet, şans çarkından güzel gittik. Şimdi gelelim Evo kasasına. Arkadaşlar zaten biliyorsunuz şu Chrome Sonic'imizi 6 seviye yükselttik. Hemen şuradan bir 300 elmas harcayıp yani hiç değilse şu iki tane Evo silah çıkartıp silahımızı bir 7 seviye yükseltmek. Yani orada şanslı gittik. Bakalım oradaki şansımız burada da dönecek mi? Hadi. M4A1 güzel. Güzel. M4A1 verdi. Güzel. 150 parçamızı aldık. Şimdi bize gereken bir 150 parça daha. Hadi. An94'ü verirse kötü. Bana An94'ü vermemesi gerekiyor. Bir şey atmadı. Tekrar çevirelim. Yani şöyle bir 5000 elmas geri bana kalırsa çok güzel olur Garena. Çünkü daha ilerleyen süreçte de elmas harcamaları çekeceğiz. Ne verdi? Bir tane ev kutusu verdi. Ne yapacak bir şey yok. Hadi. Hadi. Ver bir Chrome Sonic'i ver. Vermedi. Yok, vermiyor. Bunu da ver bari. Kaç tane şey onu da saymadım ki hiç. 1500 elması da verecekti ama hangisini de verecekti? M4A1 çıkarttıktan sonra saymadım ben. Ama bence bu çevremizde verir. 5000 elması da bize bırakır. Ve UMP'yi verdi. Bir tane daha atar mısın oradan? Bir tanecik daha. Yok, şansını zorlama diyor. Evet, tamam. Şimdi 5000 elmasımız kaldı. İlk önce arkadaşlar şöyle kasa girelim. Çünkü kasada da kutularımız var.
An 94 kutusu var. Aç gitsin. 13 parça. M4A1'e alalım. 2 adet de UMP kutusu. Bunu da aç. Buradan da evrensel parçayı seç. Evet. Ardından tekrardan şöyle bir Evo silahlara gidelim. Şimdi MP40'da 10 parçamız var. Bunu alalım. UMP'den 157 parça. M4A1'den 160 parça. Bence Chrome Sonic'i yükseltmeye ucu ucuna 0'a 0 0'a 0 MP40 Chrome Sonic'imizi yükselttik. Şu an bak evrensel parça 0, jetonu 0. Evet An 94 sana gelelim bir. Sana kaç parça var? Daha 351 parça lazım buna. Sen şimdilik kal. Daha senden sonra burada Groza duruyor. Ben Groza'yı yükseltirim. Aşakan yükseltirim. En son seni yükseltirim. Bilmiyorum arkadaşlar, bu silaha karşı içinde bir garez var. Ben de anlamış değilim. Evet, hemen şöyle bir kasaya girelim. İfadelerden. Şu yeni gelmiş olan KROMSONİK ifademizi hangisiyle yer değiştirelim? Yani MP40 Cobra'ya alalım. Yerine Chrome Sonic'i verelim bence. Evet. Bence de gayet güzel durdu. Evet arkadaşlar. Gerçekten güzel ve şanslı bir elmas harcama olduğunu düşünüyorum. İlk öncelikle giriş elması yani 99 çevirmemizde direkt bize uçan motoru verdi. Yani Evo kasasından elmas harcayaraktan Chrome Sonic'imizi 7 seviye yaptık. İnşallah kısmetse Groza'yı da 7 seviye doğru yükselteceğiz. Booyah Pass içerisindeki ödüllerimizi de toplayaraktan bu denli şanslı bir elmas harcama çıkardık. Evet, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük kanalımı da büyütmemde destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.